Odam çok sessiz ya. Biraz renk katmaya ne dersiniz arkadaşlar? Evet, bugün odamı formalarla kaplıyorum. Hepinize iyi seyirler. Videoya geçiyoruz. Öncelikle formaların yanına bir geçelim arkadaşlar. Bakalım hangi formamız var. Evet arkadaşlar, ilk önce şurayı tamamen dolduracağım. Size öncelikle formaları göstereyim. İşte formalarımız şunlar. Hemen doldurmaya geçiyoruz. Öncelikle formamız benim için çok anlamlı olan bir forma. İlk ismimi yazdım forma. Bayern forması. Bunu asacağız. İkincisi ise derbilerin vazgeçilmez formam. Fenerbahçe formam. Bunu da asıyoruz. Ve evet, diğerleri de hemen asılıyor. O da galiba biraz renk almaya başladı. Evet, şimdi üst katman bitti. Sıra alt katmana. Alt katmanlara da başlıyoruz. Almanya forması. Madrid forması. Visca Barça. <laughs> Neymar babanın forması. Bu nereden çıktı ya? Bu değil. Ya bir don daha. Ama bu Chelsea'li. Bu sayılır bence ya. Declan Rice. Declan Rice! Evet, o da full forma oldu arkadaşlar. Hemen size etrafı da gösteriyorum. Evet, odamı formalarla kapladım arkadaşlar. Adeta bir formacı dükkanı gibi oldum. Evet, bu kadar zahmet sonrası bence bir yatağa atılır.
Benim artık ben kayarım. Bu rapçiler harbiden de
Sizce en iyi forma hangisi? Sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın bir de. Hoşça kalın.